Merhaba arkadaşlar. Te ustalar burada. Te bu bak, te geldi yanıma te buraya. Beğenmezmiş bizi, nasıl yapıyoruz? Böyle olmuyor dedi. Bıraktı işi. Varna'dan geldi buraya doğurtturmaa bizim işleri. Te bu adam te. Te bu adam kendi o bendä işlemää te bu adam te. Bak geldi te buraya yardım etsin kardeşine. Çok seviyor beni onu işte. Sevmezse beni gelmeyecek. Öyle. Ay, çok, çok da fena yapıyor onnarı o, günaydın aga. Baksana ne köşe çıkarıyor o.
Adamın elleri altın.
Ama sen ne konuş, kesiyor ama o eller işlemiyor hiç. Ha? Hiç istemiyor işlesin. O zaten işlerse öyle olmayacek onun işleri, ben sana söyleyeyim.
Verirsen makineyi geleceksin ne arıyorsun?
Hangisini? Hani bastırılıyor ya.
Adamın elleri altın kesin.
Baktın mı kendine nasıl köçek oynuyorsun oğlum?
Vay be.
Ha? Ben salacağım sana. Ay sen kör küçük sarfırsın. Akşam Emine gülüyor. Dayıma baksana, bu canı istese oynuyordu. Öyle doğru.
Nerede demiş siz? Kimin tatlısı?